Bugün Minecraft'ta Hayalet Karen'in sihirine giriyoruz. Arkadaşlar şu andan itibaren videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Eğer bir yerlerde hayalete takım bir takım şeyler görürseniz kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. Şimdi önümüzde bir tane köy var. Spawn bölgemizin dibinde bir köy oluyor. Genelde bu hayalet sizi pencerelerden izlediği için ilk başta bu kapıya giriyorum. Eğer kapıları 6 defa açıp kapatırsanız Minecraft'ta tuhaf bir takım olaylar yaşıyorsunuz. Ve bunun yanında iki tane kapalı ev bulmamız lazım Minecraft köylerinde. Şimdi en başta soldan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu kapattım. Sıra bunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu dakikadan itibaren pencerelere dikkat edin. Hatta fazla yaklaşmayalım. Çok dikkatli izleyin. Bir şeyler görebiliyor musunuz? Şuradan bakabilirsek eğer çok daha net görürüz. Bir şeyler görebiliyor musunuz? Bir de şuraya bakalım. Herhangi bir şey yok. Diğer pencerelere bakıyoruz. Burada da bir şey yok. Bakın kesinlikle bir şeyler görürseniz yazın yorumlara. Bazen ben fark edemiyorum. Sizler fark ediyorsunuz. Şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi sol kapıyı açtım, dışarı çıktım. Etrafa bakıyorum, temiz. De şurada bir şey gördüm. Yemin ederim orada geçti. Merhaba. Bu ne? Kimse var mı? Blok kırma sesi duydum. Duydunuz mu? Birisi bir şey kırdı. Kedi sesleri geliyor lan. Yakında, burada bir yerde. Lan burada. Arkadaşlar bakın kulaklıkla dinlediyseniz duymuşsunuzdur sesi. Çık diye ses geldi. Birisine vurduğunuzda çıkan ses var ya. Şu an oyunda kimse yok bu arada, bakın şöyle göstereyim. O hani vurma sesi geldi bildiğin. Ama kime vurduğumu bilmiyorum. Görünmez bir varlık var yakınımda bir yerde. Merhaba. Genelde bu hayaletler geceleri meydana çıkıyor ama şu an... Aha bak yine geldi. Vuracağım etrafıma. Aha bak yine vurdum. Yemin ederim yine vurdum. Duydunuz mu? Şimdi evin birisini seçip oraya gireceğim. Ve daha sonra olacakları siz göreceksiniz zaten. Şu eve gireceğim arkadaşlar. Bu sefer çok yakında. Biraz bir yiyecek toplayalım. Al sen de şunu. Abi inanılmaz gerildim şu an. Al al. Topla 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 topla. Tam bu kadar yiyecek yeter. Şimdi bu evin içine gireceğim. Tamam, burası normalde benim... Yaşa... Pencerenin arkasında bir şey mi vardı? Biri yürüyor. Köyden mi geldi o ses? Bir şey var abi. Yemin ederim bir şey var. Çok dikkatli izleyin. Burada mı acaba? Şimdi hayaletin ismi Karen. Eğer Karen buradaysa... Lan! Sen yapmış olamazsın değil mi? Çok yakındaydı bu sefer. Yine garip sesler duyuyorum. Birisi arkadaşlar blok kırıyor. Bir şeyler kırıyor. Bakın. Yine geldi aynı ses. Karen burada mısın?
Hayalet Karen. Burada mısın? Buradaysan bize bir işaret ver. Bak yine geldi. Bize bir işaret veriyor. Bakayım etrafıma. Kimse yok ki. Bunları mı kırıyor? Aba baba. Arkadaşlar video 3-4 tane geri alın. Sanki şurada bir şey kırıldı. Şurada yemin ederim bir şey kırıldı. Ve kimse yok burada. Aa! Ne oluyor? Yerin altındaki neydi lan? Kırıp bakacağım. Burada bir şey vardı. Nereye gitti? O neydi lan? Hayalet Karen. Burada mısın? Atalım şunları be. Az önce buradaydı. Yemin ederim buradaydı. Çok dikkatliyim. Etrafı her yeri inceliyorum arkadaş. Birisi beni mi takip ediyor lan? Bir şey yürüyor. Bir şey yürüyor. Evimin önünden geçti galiba. Yürüyen kişi neyse. Bunu nereden çok iyi anlarız biliyor musun arkadaşlar? Sudan çok iyi anlarız. Etrafımızda eğer su... Burayı ben mi kırdım? Ama ben kırdım galiba. Etrafımızda eğer su varsa ki diyecektim var. Eğer bu bizi takip ediyorsa sudan anlarız arkadaşlar. Nasıl anlarız? Su kabarcıkları çıkıyor. Bu hayalet eğer bize yakınsa görürüz. Ki geceleri zaten meydana çıkıyor bunlar. Şimdi suyun içine geldi. Bakalım beni takip edecek mi? Kabarcıklar çıkarsa bizi takip ediyor demektir. Hayalet Karen buradaysan yanıma gel. Şu an beni duyuyor olmalı. Hayalet Karen burada mısın? Bize bir işaret ver. Hayalet Karen, buradaysan bize bir işaret ver. Senden korkmuyoruz. At şunu ya. Karen burada mısın? Eve tekrar gidelim mi? Sanırım düşündüğüm şey olabilir. Ben buraya gelmişken evin içine saklanmış olabilir arkadaşlar Karen. Yani kulağa biraz saçma gelebilir ama gerçekten bunu yaptıysa... Ağacın önündeki ne? Bakın şu ağaca bakın. Lan bir şey oldu orada. Abi bu ne? Abi o ne? Lan bana geliyor kıpkırmızı. Arkadaşlar görüyor musunuz? O ne lan? Bakın dünyada kimse... <gasps> Size bak, size bak. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, hala peşimde hala. Sesini duydunuz mu? Bak dünyada kimse yok. Abi kafayı yiyeceğim, hala arkamda mı? Beni takip ediyor. Bir dakika. Tekrar dönüp bakacağım. Belki bana zarar vermez. Karen? O Karen değildi bence. Başka bir şeydi o. Tabi arkadaşlar bu seed'de sadece Karenler gezmiyor. Bambaşka şeylerle karşılaşabiliriz. O yüzden gözünüzü ayırmadan dikkatli bir şekilde izleyin. Akşam oldu. Akşam olması bir yandan iyi. Çünkü hayaletleri ve Karen'i sadece akşam saatlerinde görebiliyoruz Minecraft'ta. Okey şimdi bak biri daha yürüyor. Biri yürüyor. Bakın köyle bakın, köylü hareket etmiyor. Birazdan yürüme sesi gelecek yine. Arkamı döndüm. Tekrar bakıyorum. Yok abi.
Abi yemin ederim biri yürüyordu ama. Ekmek Kur'an çarpsın biri yürüyordu. Şu pencerenin arkasındaki ne? Dur bakayım bir. İçinde bir şey mi vardı bunun? Merhaba. Karen burada mısın? Meşaleleri alacağım. Abi bu köylü niye beni takip ediyor? Karen buradaysan bize bir işaret ver. Senden korkmuyor. Doğru. O ne lan? Abi. Arkadaşlar bu ne? Oğlum o ne? Oğlum o ne? O ne lan? Gördünüz mü gördün mü? Elinde kılıç mı vardı onun? Oyununda kimse yok. Yine hala kimse yok. Ama şu an tam önümde birisi var. Abi bu ne? Oğlum ne kaçıyor? Lan kaçıyor. Elindeki ne onun? Dur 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 dur. Niye kaçıyorsun? Zombi sesi geliyor lan içinden. Arkadaşlar bu zombi de kaçan bir zombi ve içinden zombi sesi geliyor. Oğlum bu ne? Minecraft kafayı yedi şu an. Elinde de demir var. İlk defa ben Minecraft'ta böyle bir varlık gördüm ya. Bak yok Karen. Arkadaşlar Karen'i gördüm. Karen'in yanına gidiyorum. Karen merhaba. Oğlum gözlerine bak, kıpkırmızı. Oğlum çok tuhaf zombi sesi. Bakın zombi olsa arkadaşlar. Zombi olsa bana saldırır. <gasps> Ama zombi de değil ve zombinin sesi de aşırı böyle kaba bir ses var. Ne yapıyorsun lan Karen? Bak seni döverim ha. Yandan yandan dayama bana. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ve zombilerin gerçek sesi de böyle değil arkadaşlar. Böyle daha ince onun sesi. Çünkü bastırılmış baslı bir kalın sesli. Bana saldıracak mı? O bak. Ona vurduktan sonra saldırmaya başlıyor. Normal zombiler direkt saldırır size. Gerçekten çok tuhaf olaylar var. Bu Karen arkadaşlar hayaletlerin, Minecraft'taki mobların seslerini taklit edebiliyor. Belki de zombinin sesini almış ama taklit edemediği için kalın duymuş olabiliriz diyeceğim. Bizim evimiz nerede? Tamam tamam tamam. Sakin sakin. Tam önümde şu an evim. Tam önümde şu an. Teşekkür ederim. Garip sesler duyuyorum yine. Çekil şuradan, ben yatacağım. Şimdi gündüz olduğu zaman bunlar yanıyor. Ses geldi. Bir şey oluyor. Bir şey var şu an. Yemin ederim bir şey var. Lan ne oluyor? Duyduğum ses neydi ya? Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hocam. Köylüyü. Okey, şimdi yine bir cihatlama sesi duyduk. Çok dikkatli izleyin. Tıslıyor şu an. Şahmazan mısın lan sen? Hareketlere bak. Kaçacaklar Banu Merzivan gibi ortalıkta. Ses geldi. Ses geldi. Lan siz miydiniz? Gelin bakayım buraya. Diyorum şimdi ama. Ses geliyor. Bak bak yine ses geliyor. Çok dikkatli izleyin. Aa bu domuz tek kaldı. Sen kimle çiftleşeceksin? Tamam benimle çiftleşeceğim de. Şimdi bu çıkan sesler ormanın derinliklerinden mi geliyor yoksa Karen'i gördük ama onun da elçileri var. Bir şey var orada. Yemin ederim bir şey gördüm. Arkama bakmaya korkuyorum şu an. Geliyor, sesi geliyor. Lan! Evin içine girdi. Kapı sesi duydunuz mu? Köylü değil değil mi o? Bir şey gördüm, silüet gördüm çünkü. Köylü değil, köylü değil. İçerideki kimdi o zaman? İçerideki kimdi lan? Karen? Karen değildir bence. Başka bir şeydir bu. Merhaba. Korkmuyoruz senden. Arkadaşlar korkmuyorsanız kesinlikle abone olmanızı istiyorum. Gücünüzü gösterin. Herkes abone olsun ve gücünü göstersin. Karen burada bir yerde olabilir. Ya da onun elçisi. Her kimse onun meydana çıkartacağım. Karen burada mısın? Şu koyunda bir gariplik var.
Öldü. Okey. Özellikle mağaralarda ve karanlık yerlerde karşılaşabiliyoruz bu hayaletlerle ki başka bir köy mü orası lan? Yoksa biz döndük dolaştık aynı yere mi geldik? Ses geldi yine. Suyun içinden geliyor ses. Çok dikkat edin dinleyin. Karen. Burada kırmızı gözler mi var lan? Karen. Burada mısın? Birisi yüzüyor. Şu an birisi yüzüyor. Bak denizin içinde, suyun içinde balık ya da herhangi bir varlık yok. Ama yüzme sesi geliyor. Şuraya gidip bakacağım. Şurada iki tane kırmızı göz gördüm çünkü. Karen burada mısın? Bize bir işaret ver. Çık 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 çık. Okey, şimdi köye tekrar geçiyorum. Karen burada. Şans sesi geliyor. Duydunuz mu? Karen? Burada bir şey var lan. Karen? Ağacın arkasında oturuyor. Karen. Senden korkmuyoruz. Nerede olduğunu biliyorum Karen. Çık ortaya. Karen, eğer bu denediğim olursa ki onu hapsetmeyi düşünüyorum cam şişeye. Elimde bir tane kum var çünkü. Bunu ısıtıp bir tane cam yapabiliriz. Okey, şimdi evime geldim. Fark ettiniz mi? Bu köylü hep burada geziyor. Hiç ayrılmıyor. Cidden çok enteresan. Spawn point çektim. Meşaleyi aldım arkadaşlar. Şimdi challenge'ımız kapının üstüne bir tane, sola bir tane, bir sağa bir tane. Bunu koyuyorsunuz. Daha sonra sol üstte başlıyorsunuz, sağ bu şekilde diziyorsunuz. En üstte bir tane daha koyuyorsunuz meşaleyi. Daha sonra tekrar 6 defa bu kapıyı açıp kapatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karen, buradaysan bize bir işaret ver. Karen. Çok gerildim. İnanılmaz gerildim. Kafası gözüküyor. Gördünüz mü? Çok ince bir şekilde kafası gözüktü şurada. Videoyu 3 tane geri alın göreceksiniz. Şuradaydı lan. Hala orada galiba. Gidip bakacağım.